Selamlar dostlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte RAM bellek alırken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunlara değineceğiz. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, D D R dört anakarta G D D R beş ekran kartı takılır mı? G D D R üç ekran kartı takılır mı? Arkadaşlar RAM slotu ile ekran kartının D D R'ının hiçbir alakası yoktur. Anakartınız D D R üç ise bile ekran kartınız G D D R beş ise o ekran kartınızı anakarta takabilirsiniz. Ve arkadaşlar bir tane daha soru var insanların aklına takılan. D D R dört anakarta D D R üç RAM takılır mı? Arkadaşlar kesinlikle takılmaz. Zaten RAM'ler uyuşmaz ve RAM'ler çalışmayacaktır bilgisayarınızda. Yani RAM'ler gözükmeyecektir. Yani D D R üç anakarta D D R dört RAM takılmaz. D D R dört anakarta D D R üç RAM takılmaz. İkisi de uyuşmaz. Bilginiz olsun. Ve arkadaşlar geldik RAM M Hz'leri. RAM M Hz'leri çok önemlidir. Mesela iki bin altı yüz altmış altı M Hz bir anakarta üç bin M Hz ana RAM takarsanız iki bin altı yüz altmış altı M Hz'de çalışacaktır. Yani siz istediğiniz kadar yüksek alın RAM M Hz'sini ama anakartınız ne kadar destekliyorsa dediğim gibi o M H Z değerinde çalışacaktır arkadaşlar. Ve arkadaşlar diğer bir konu ise farklı RAM taksak uyumsuzluk olur mu? Çalışır mı? Nasıl olur? Arkadaşlar farklı bir RAM taksanız, yani birbirinden ayrı RAM taksanız, Gskill ve Kingston RAM'ı taksanız bir sıkıntı olmaz. Ama bazı kişiler sıkıntı yaşattığını söylüyor ve yaşadığını söylüyor. Olabilir ama bence riske girmeye gerek yok. Onun için aynı RAM'leri almayı tercih edin arkadaşlar. İki tane RAM alsanız farklı bir sıkıntı olmaz ama yine bence riske girmeye gerek yok. Ben aynı RAM'i kullanmayı tercih ederdim. Yani RAM'iniz Gskill ise G Skill'in aynısını alın. Kingston ise Kingston'un aynısını alın derim ben. Ama arkadaşlar çalışışına dair testler var. Yani farklı RAM takınca çalışıyor bilgisayarınız. Yani RAM'ler çalışıyor. Ama yine riske girmeye gerek yok. Bunların testleri de var. Yani bir de farklı RAM takınca yok mavi ekran alırsınız, yok yani sıkı sıkıntı verir Windows. Yani başınızın ağrımasına gerek yok arkadaşlar. Yani aynı RAM alın. Ve arkadaşlar bir tane daha dikkat edeceğiniz bir konu var. RAM M H Z'lerin aynı olmasına çok dikkat edin. Çünkü mesela sistemde sisteminiz üç bin M H Z RAM destekliyor. Siz bir tanesi üç bin altı yüz, bir tanesi üç bin, üç bin M H Z'de çalışacaktır RAM'leriniz. İkisi de, haberiniz olsun. Arkadaşlar dikkat edeceğiniz başka bir konu yok. RAM'lerinizi soğutucu alın. Bunları dememe gerek yok zaten. Çünkü günümüzdeki çoğu soğutuculu RAM'ler kullanılıyor. Dikkat edeceğiniz şeyler bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.